Merhaba, bugün Sorvivor etiketlerine bakacağız. İlk önce Nisa var. Buraya girip basınca giriyorum. Girmedim. Girdiğimde Nisa'nın etiketleri çıkıyor. Bunu WhatsApp'a ekle diye vardı oradan. Orada basıp WhatsApp duvar kağıdı yapabiliyormuşsunuz. Sonra Sercan var ve Evrim var. Ben de Evrim'i şimdi aynısını yapacağım. Ben Evrim'i seçtiğim için Evrim'e yapacağım. WhatsApp'a ekle diyorum. WhatsApp'a gönderiliyor diyor. Bu gönderilmedi. Ekle dedim. WhatsApp'a ekleniyor. Eklendi. Ama sonra bakalım. Sonra Cemalcan var. Aycan var. Yasin var. Ardan Az var. Berkan var Az. O da Elif, Barış, Ersin. Konsey derken sus, agla, zırla, uyu <laughs> şey var. Ve Parviz var. Yunus Emre var. Daha fazlası da yok. Benim kaydettiğim bunlar olmuş. Mesela şimdi kaydettim. Eğer siz de kim istiyorsanız buradan bakabilirsiniz. Gerçi çok kişi olmadığı için Nisa'yı seviyorsanız onu yapabilirsiniz. Sercan'ı seviyorsanız onu, Evrim'i sevenler, Cemalcan'ı sevenler, Aycan'ı sevenler, Yasin'i, Ayvan'ı, Berkan'ı, Elif'i, Barış'ı, Ersin'i, Komsi'yi gerçi kimse almaz diye biliyorum ama siz isterseniz bakabilirsiniz. Sonra Parviz'de Yunus Emre var. Siz hangisini istiyorsanız yapabilirsiniz. Buraya girdiğinizde paket ismi diye şey yapabiliyorsunuz. Buradan paket yapabilirsiniz. Ben yapmıyorum. Buradan istediğiniz kişiyi yazabiliyorsunuz diye biliyorum. Kimi yazalım? E dediğimde Sercan çıktı. S dediğimde Nisa çıktı. S diyeyim. Kimse çıkmadı. Y diyelim. Parviz çıktı. Anlamadım ama neyse. Herkesin şeyi çıkıyor. Evet, siz kimi istiyorsanız buradan bulabilirsiniz. Yani ben genellikle Nisa ve Aycan'ı seviyorlar diye biliyorum. Ama ben en çok Evrim'i seviyorum. O yüzden Evrim'e şey yapmıştım. O zaman güle güle.